Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Logitech'in hem oldukça sessiz hem de kablosuz klavye ve fare seti MK295'i detaylı bir şekilde inceliyorum. Eğer dizüstü bilgisayarınızda geçirdiğiniz uzun çalışma saatleri kas yorgunluğundan şikayet etmenize neden olduysa sağlam bir klavye ve fareye yatırım yapmak akıllıca bir fikir. Logitech MK295 klavye ve fare seti bu anlamda oldukça iyi bir seçenek aslında. Bu kombinasyon şirketin SilentTouch olarak adlandırdığı gürültüsüz bir deneyim sunuyor sizlere. Yani yazarken gürültü çıkartmıyor, ses çıkartmıyor. Logitech'in sahip olduğu bu teknoloji klavye ve fare gürültüsünün %90'dan fazlasını ortadan kaldırıyor. Yani bu set gerçekten sessiz arkadaşlar. Ve sadece kullanıcı yani sizin için değil etrafınızdakiler için de hoş bir deneyim sunuyor. Öncelikle klavyeden başlayalım. Burada sayısal tuş takımı ile birlikte tam boyutlu bir klavye var. Bunun dışında ses kontrolleri, müzik değiştirme ve daha önce ihtiyacınızın olmadığını düşündüğünüz ancak kullandığınızda giderek daha fazla onlara güvenmeye başladığınız 8 kısa yolda mevcut. Cihazın numerik klavye bölmesinin de bulunması özellikle sık veri girişi yapan kişiler için önemli bir avantaj yaratıyor. Tuşların üzerindeki yumuşak malzeme parmaklarınızı klavyenin üzerinde gezdirirken rahat hissettiriyor. Klavye sağlam tasarıma ek ergonomik olarak daha rahat bir kullanım için eğimli ayaklara da sahip. Kablosuz klavyeye güç sağlamak için 2 adet 3A pile ihtiyacınız var. Logitech bunun 36 aylık pil ömrüne sahip olduğunu iddia ediyor. Klavyenin dikkate değer bir diğer özelliği de 60 mililitreye kadar sıvı dökülmelerine karşı dayanıklı olması. Klavyeye su ya da kahve dökülmesi gibi senaryolar hemen hemen her kullanıcının aslında korkulu rüyası. Ancak bu klavyede böyle bir derdiniz olmayacak aslında. Gelelim fareye. Bu fareyi kullanmak oldukça rahat aslında arkadaşlar. Büyük ellere biraz küçük gelse de ki yani benim gibi küçük elli kullanıcılar bu fareyi daha rahat bir şekilde kullanabilir. Burada elinize kolayca uyan ve rahat bir tutuşa sahip kontürlü şekilde bir fare elde ediyorsunuz. Farede standart düğmeler bulunuyor. Yani bunlar sol, sağ ve dönen tekerlek. Tümü amaçlanan işlevleri tam şekilde size sunabiliyor. Fare performans anlamında da pürüzsüz çalışıyor ve duyarlı bir imleç kontrolüne sahip. Bu cihazın iddia edilen pil ömrü ise 18 ay ve çalışma için bir adet 2A pil gerekiyor. Klavye ve farenin üzerinde cihazları kullanmadığınız durumlarda boşu boşuna pil yemesin diye bir anahtar koymuşlar. Benim önerim bunları kullanmadığınızda cihazları off konumuna getirmeniz. Son olarak kapsama alanından da bahsedeyim cihazların. Nano alıcıyı cihazınıza taktıktan sonra 10 metre mesafeye kadar kablosuz bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Bu da gayet yeterli bir mesafe. MK295 2.4 GHz kablosuz bağlantı sayesinde Kesinti ve gecikmelere de aslında son veriyor. O halde sonuca bağlayacak olursak hem siyah hem de beyaz renk seçenekleri bulunan Logitech MK295 kablosuz klavye ve fare seti öncelikle 10 metrelik bir menzil sunuyor. Böylece hem geleneksel bir masaüstü PC hem de dizüstü bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. Şirketin kendisine ait Silent Touch yani sessiz tıklama patentiyle klavye ve faredeki tuşların yarattığı gürültü %90'ın üzerinde bir seviyede engellenebiliyor. Böylece dikkatiniz dağılmadan veya karşınızdakinin dikkatini dağıtmadan çalışabiliyorsunuz. Tuşlara bastığınızı neredeyse duymuyorsunuz arkadaşlar. Çevrenizdekiler de zaten hani hiçbir şey duymuyor diyebilirim. Uyumluluk açısından Windows 10, Windows 8, Windows 7 ve Chrome OS ile çalışan herhangi bir PC ile bu seti kullanabilirsiniz. Tamamen tak ve kullan olmasıyla da aslında oldukça pratik bir yapıda. Buradaki tek eksiklik ise klavyede arka aydınlatmanın bulunmaması. Ancak bu tipte bir cihaz için aslında hani bu ciddi bir eksiklik de değil. Klavye pille çalıştığından burada arkadan aydınlatma olsaydı güç tüketimi daha hızlı gerçekleşebilirdi. Hani bunu da düşünmek lazım bu anlamda. Son söz olarak Logitech MK295 özellikle sessiz ortamlarda çalışanlar için uygun bir seçenek. Aynı zamanda inceliğe ve taşınabilirliğe odaklanan kullanıcılar yine Logitech'in bu klavye mouse setine bir göz atabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince ve kısa öz şekilde aslında Logitech MK295'i sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı bir video olmuştur. Değinmediğim ya da merak ettiğiniz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sound.